Açık Lise kursları, Çağdaş Çözüm Açık Lise kursları Gazi Hoca. 2 Haziran 2021 Çarşamba. Gündem Açık Lise ve Açık Ortaokul. Arkadaşlar, Açık Lise ve Açık Ortaokul'da biliyorsunuz en erken sınav 3 Temmuz'da başlayıp 7 Temmuz'da bitecek olan 3. dönem Temmuz sınavları. Sınavlar online olarak yapılacak. Hala anlamıyorum neden oluyor. Hocam vaka sayıları düşmüş. Hocam sınav yüz yüze mi yapılacak? Hocam okullar açıldı. Arkadaşlar, milli eğitimde, örgün eğitimde okulların açılması filan tamamen isteğe bağlı olarak açılıyor. Yani o yüzden de sizinle ilgili, sizin Temmuz'daki online sınavla ilgili, sizin Temmuz'daki sınavla ilgili uzaktan yakından bir değişiklik, bir düzenleme olmaz. Bu sınavlar Şubat'ta yapıldı, Mart'ta yapıldı, Temmuz'da yapılacak ve bu seneki 3. dönem sınavları tamamlanacak. Sizler bunlarla uğraşacağınız yere eğer kayıt yenilemediyseniz hem ortaokul için hem lise için kaydınızı yenileyin. Derslerinizi seçin ve artık ders mi çalışacaksınız? Kopya mı çekeceksiniz? Farklı yerlere abone olup Telegram gruplarından soru mu bekleyeceksiniz? Bunların çabasına bakınız. Mantıklı olan olay halk eğitimlerden gidip kitaplarınızı alıp gireceğiniz sınav derslerine çalışmak. Biliyorsunuz açık lise ve açık ortaokulda bu sene yapılan online sınavlarla zaten öğrencinin çok büyük bir kısmı mezun oldu veya bu Temmuz sınavıyla mezun olacak. Sizler bu sınavlardan sonra eğer üniversite düşünüyorsanız, TYT ve AYT sınavlarına girmeyi düşünüyorsanız ve TYT, AYT konu müfredatı lise 1, lise 2, lise 3, lise 4 olarak dağıldığı için zaten bu derslere o sınavlar için çalışacaksınız. O zaman şimdiden çalışmaya başlayıp sizin için en uygun, en hayırlısı olacak altyapıyı kendinize sağlamaya bakın deriz arkadaşlar.
Seçmeli derslerle ilgili seçmeli Türk Dili Edebiyatı 1 ve 2 dersleri, Edebiyat 5-6, seçmeli Türk Dili Edebiyatı 1, Türk Dili Edebiyatı 7-8, seçmeli Türk Dili Edebiyatı yani normal Türk Dili Edebiyatı 7 ve 8, seçmeli Türk Dili Edebiyatı 2'ye karşılık gelir arkadaşlar. Evet. Özlem Sarı. Hocamızın işi var sanıyorum demiş. Nurullah, selamünaleyküm hocam, iyi yayınlar. Saygılar hocam demiş Özlem. Halk eğitime gittim, seçme ders kitaplarının yerine cevap verdim. Hoş geldiniz hocam İnci. Baran hocam 18 Haziran'da mı verilecek karne? Verirlerse mezun olur muyuz? Arkadaşlar benim bildiğim orta öğretimde örgün eğitim 2 Temmuz'da bitiyor. Eğer karneler verilecekse 2 Temmuz'da verilir. 18 Haziran'ı kim çıkartıyor? Evet, İbrahim'in bir sorusu varmış. Hocam açık orta öğretim mezun şartları nedir? Kredi ne kadardır? Orta öğretimde kredi sistem değil. Orta öğretimde 8. sınıfın derslerinin tamamını vermen lazım. Ayşe Çetin, hocam WhatsApp'tan beni neden engellediniz? Ayşe, gece uyuyorum, sabah 6 bir bakıyorum bir mesaj bip bip bip, Ayşe'nin günaydın mesajı. Ayşe, günaydın mesajı at da onu 9'da at, 10'da at. Sabahın köründe atma. Şirin, kayıt yenileme ne zaman bitiyor hocam? Kayıt yenilemeler 17 Haziran veya 18 Haziran, dikkat ediniz. Veysel Bey yalnız açık ortaokulu soruyor. Özlem, bilgin olsun. Fatma selam hocam demiş. Abdurrahman iyi günler hocam, kolay gelsin demiş. Derya merhaba hocam demiş. Merhaba Derya. Ömer, TYT sınavında matematikten kaç net yapmamız lazım hocam? Seçeceğim bölüme göre Ömer 0'da yapabilirsin. 40 tane de yapabilirsin. Herhangi bir şekilde matematik yapma şartı yok. Eğer onu soruyorsan.
Liseden sonra üniversite hazırlığı için bir dershaneyle görüştüm. 31 Mayıs'a kadar 6000 lira bir fiyat verdiler. 31 Mayıs'tan sonra fiyatta fark olabilir dediler. Sizce gitsem üniversite için iyi olur mu? İbrahim, imkanı şartım varsa ve çalışacaksam, yani derslere çalışacaksan mutlaka dershaneye git derim. İmkanım varsa tabii. Derya, hocam beni de silmişsiniz. Ya ben kimseyi silmiyorum. Eski telefondan yeni telefona geçtiğimde bazıları diğer telefonda kaldı. Kimseyi sildiğim falan yok. Özlem, hocam ek sınava 8 dönem üstü girebiliyor. Bununla ilgili bir düzeltme olabilir mi sizce? Teşekkür ederiz. O sınav formatı çıktığından sonra beri her zaman 8 dönem ve üstü giriyor. Bir düzenleme olacağını zannetmiyorum. Ayşe Çetin, hocam ben sürekli mesaj atmıyorum ki. Vallahi bugün sabah birini engelledim. Saat 6'da günaydın mesajı geldi. Bir de herhalde otomatiğe bağlamış. Herkese atıyor. Zahmetsizce. O güzel uykumu böldüğü için ben önüme gördüğüm ilk kişiyi engelledim. Şirin Şirin, ek sınav olur mu? Online olur mu? Tamamen fal bakmak lazım. Fatma da Ayşe'nin gazabını yaşamış. Ayşe Çetin, ben değilim vallahi hocam demiş. Bilmiyorum. İbrahim, imkanım var hocam ve tıp fakültesi istiyorum. Daha önce de belirtmiştim, matematik temelim yok. Sıfırdan başlamam lazım. Kendim. Vallahi İbrahim çok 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 çalışman lazım. Ayşe Çetin geçenlerde yazdım demiş. Abdurrahman 3 Temmuz sınavı bitirdik de ek sınav kaldı demiş. Melek, kolay gelsin hocam, selamlar. Bir ton ders var, bir program hazırlanmıyorum kendime evde. O zaman en güzeli git dershaneye başla. Hocam ben hiçbir öyle şeyler yapmazdım siz beni engellemeden önce. Ömer, TYT'de matematik hiç yapmazsanız da olur. Baran, onu okulda söyle. Baran, ne bileyim okul hangi okul nasıl işlem yapar? TYT için korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Çalışmanız lazım. Evet, dediğim gibi Çalışmanız lazım. Açık lise için kocakafa.org 11 tane online deneme sınavı artı 2017 PDF'leri de sınavları da yüklendi sisteme veya yükleniyor. Şu anda sistemimiz hazır. Temmuz sınavı için kocakafa.org'a abone olarak tüm derslerinizin 90 ve üstü puan almak istiyorsanız sınav sorularını ve sınav PDF'lerini alıp bilgisayarlarınıza indirebilirsiniz arkadaşlar. Aboneliğimiz devam ediyor. Aynı zamanda açık ortaokul için de abonelik devam ediyor. Fatma, yapacak bir şey yok. Özlem aklıma geldi. Sizi çok seven. Kim beni çok seviyormuş? Derya, 20 güne kaldı sınava Ayşe. Evet. İnşallah TYT, AYT sınavlarında başarılı olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki sınav Aralık ayında. Ek sınav olursa da yazın. Yani direkt soru çözeceksiniz. Derya'yı pek göremiyormuşum. Ayşe, Türkiye'de öyle herkesi çalıştıracak bir kişi olsa zaten önemli olan kendi kendine çalışmak. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Teknoloji gelişti. Şu anda YouTube kanallarında binlerce ücretsiz ders anlatım videoları var. İyi öğretmenler kendi reklamlarını yapmak için ücretsiz konu anlatım videoları var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Aa şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum yerine oturup kendinize bir çalışma programı düzenleyin ve oturup ders çalışın. Derya, yanlış yaparsın. Otur çalış. Bu sene kazan. Bir sene boşu boşuna kaybetme. Oo Fatma Hanım, sisteme bak. Hocam eskiden günlük yayın açıyordunuz. Şimdi 4-5 günde bir göz bebeğiniz öğrencileriniz mezun olunca demiş. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.